Milyon dolarlık ilaçlar. Dünyadaki 10 pahalı ilaç nelerdir? Bu ilaçlar genetik hastalıkların tedavisi için mi kullanılıyor? Yoksa nadir hastalıklar için mi? Nadir hastalık dünyada sadece 200 bin kişide var olan hastalık demek ve insan sayısı, hasta sayısı az olduğu için ilaç firmalarının çok tercih etmediği, araştırma yapmak, üretmeyi tercih etmediği ilaç türü. Türkiye'de SGK kapsamında devlet tarafından karşılanan pahalı ilaçlar var mıdır? Hangisi ruhsatlandırılmış ithal ilaçtır? Bu ilaçları ömür boyu mu kullanmak gerekir yoksa bir doz tedavi için yeterli midir? Türkiye'de SGK tarafından karşılanan 10 pahalı ilaçtan sadece bir tanesi var. Soliris ilacı. Bir dozu 122.000 TL, ömür boyu kullanılması gereken bir ilaçtır. Dünyanın en pahalı ilacı olarak bilinen ilaç Zolgensma ilacıdır. SMA hastalığının tedavisinde kullanılıyor. Gen tedavisi. Spinal kas atrofisi denilen SMA hastalığında SMN proteini üretimden sorumlu olan SMN1 genindeki mutasyon nedeniyle ölümcül kas zayıflığı neden olan nadir genetik bir bozukluktur. SMN proteini eksikliğinde motor nöron hücreleri küçülür ve en sonunda ölür. İlaç omurilikte motor yani hareket nöronlarının hayatta kalması ve işlevini sağlayan SMN protein seviyesinin üretmesini sağlar. 2019 yılında Amerika'nın FDA Gıda ve İlaç Dairesi tarafından onaylanmıştır. Bir yaş kısıtlaması var. Bu ilaç sadece 2 yaş altındaki SMA hastası çocuklarda kullanılıyor. Tek doz yeterli tedavi için. Tek dozun fiyatı 2 milyon 125 bin dolar. Hatalı SMN1 genine sahip olan bebeklerde bu hatalı SMN1 genin düzeltilmesi, yer değiştirilmesi sağlanıyor. İlacın etken maddesi bir virüs eşliğinde vücuda veriliyor ve hatalı olan SMN1 geni düzeltiliyor. Avexis firması tarafından geliştirilmiş. Satışı Novartis firması tarafından yapılıyor. Biyoteknolojik bir ilaç.
İkinci en pahalı ilaç Glybera. Yıllık maliyeti 1 milyon dolar. Bu da bir gen tedavisi. LPLD denilen bir hastalık var. Yani vücutta lipoprotein lipaz eksikliği var. LPL geninde bir mutasyon varsa bu gen bu enzimi üretemiyor. Lipoprotein lipaz eksikliği sonucu oluşan nadir ölümcül genetik bir bozukluk. LPLD eksikliği pankreas iltihabına neden oluyor. Vücuttaki yağların normal bozulmasını engelliyor ve belli türdeki yağların artışına neden oluyor. Karın ağrısı, pankreas iltihabı, karaciğer ve dalak büyümesi gözleniyor. Artan yağ seviyesi depresyon, zihinsel düşüş ve hafıza kaybı gibi çeşitli nörolojik sorunlara neden oluyor. Avrupa Birliği'nin onay birimi EMA tarafından 2012 yılında onaylanmış bir ilaç. British Columbia Üniversitesi tarafından geliştirilen bir ilaç. Satışı ise uniQure firması tarafından yapılıyor. 2018 yılına kadar dünyada sadece 31 kişi kullandığı için artık bu ilaç satılmıyor. Burada da yine bir adenovirüs kullanılıyor. Hatalı genin düzeltilmesi için. Luxturna üçüncü ilaç. Bu da bir gen tedavisi. Bunun tek dozu 850 bin dolar. Hazırlandıktan birkaç gün sonra göz içine verilmesi gerekiyor. Spark Therapeutics tarafından geliştiriliyor. RP65 genindeki mutasyon nedeniyle çocuklarda ve yetişkinlerde körlüğe neden olan nadir genetik bir bozukluktur. Dünyada 6000, Amerika'da ise 1000-2000 hasta var. Bu eğer RP65 geninde mutasyon varsa retinadaki fotoreseptör hücrelerde bulunan ve ışığa duyarlı hale gelen protein grubu opsinler ışığı yakalayamıyor ve görmeyi başlatan sinyal aktarılamıyor. LCA2 enzimi retinal bozulmaya ve bebeklikte görme kaybına ve 30-40 yaşında ise tamamen körlüğe neden oluyor. Göz içi bir tedavi. Yine adenovirüs kullanılıyor burada da hatalı genin düzeltilmesi için. Dördüncü ilaç Ravicti. Bu küçük bir molekül. Üre döngü bozuklukları denilen UCD hastalığının tedavisinde kullanılıyor. Yıllık maliyeti 794 bin dolar. Üre döngü bozukluğu denilen şey kan dolaşımından üre atımına katılan enzim ve taşıyıcı proteinlerden birinin eksikliği sonucu oluşan nadir bir genetik bozukluk. Amonyak kan dolaşımından üreye dönüşerek atılıyor. Eğer amonyak üreye dönüştürülemiyorsa kanda ve beyinde amonyak artışı oluyor ve bu da ölümcül. 2013 yılında onaylanmış.
Yetişkinler ve 2 yaş üstü çocuklarda kullanılıyor. Etken maddesi gliserol fenilbutarat. Geliştiren firma Hyperion Therapeutics, satan firma Novartis. Carbaglu, bu da küçük molekül. NAGS eksikliği, yani N-asetilglutamat sintaz enzimin eksikliği sonucu kanda yüksek amonyak oluşumu neden olan nadir genetik hastalık. Normal insanlarda N-asetilglutamat sintaz enzimi var. Fakat genetik bir sorununuz varsa bu enzim olmadığı zaman vücudunuzda amonyak miktarı artıyor ve artan amonyak kan beyin bariyerini geçince nörolojik sorunlara, beyin ödemine ve ölüme neden oluyor. FDA tarafından 2010 yılında onaylanmış öksüz ilaç deniyor. Öksüz ilaç demek ilaç firmaları dediğim gibi bu nadir hastalıklarda insan sayısı, hasta sayısı çok az olduğu için ilaç firmaları bir kar elde edemediği için bu ilaçlara bir araştırma, bir yatırım yapmak istemiyor. Hani devlet desteğiyle geliştirilen ilaç anlamında öksüz ilaç. Recordati Rare Disease firması tarafından, nadir hastalıklar firması tarafından geliştirilmiş. Bu da yetişkinler ve 2 yaş üstü çocuklarda kullanılıyor. Etken maddesi karglumik asit. Sonuçta bu CPS1 aktivatörü olarak, karbamil fosfataz sintaz aktivatörü olarak kullanılıyor. Bu ilaç da Türkiye'de satılmıyor. Soliris, PNH hastalığı, yani kırmızı kan hücrelerinin parçalanması hastalığında kullanılan yıllık maliyeti 700 bin dolar olan bir ilaç. Bu tek seferlik değil, ömür boyu kullanılması gereken bir ilaç. SGK kapsamına alınan tek ilaç, bu pahalı ilaç, 10 ilaç arasındaki tek ilaç bu. Türkiye'de 30 mililitre içinde 300 miligram bir flakonun fiyatı 121.622 TL 22 kuruş 2023 fiyatı. Bir dozu bu fiyat. Aylık ortalama 500 bin TL harcanması gerekiyor. Ve ömür boyu kullanılması gereken. Geliştiren ve satan Alexion firması. Bu firma Türkiye'de şirket kurmuş. Bu ilacı satıyor. SGK'da ilacın ödemesini yapıyor. Bu kırmızı kan hücrelerinin parçalanma hastalığı nadir ve genetik bir hastalık. Bu PNH hastalığı olarak da biliniyor. Kırmızı kan hücreleri parçalanıyor ve bu düşük kan değeri demek. Anemi, yorgunluk, ağrı, idrarda koyulaşma, nefes darlığı, kan pıhtılarına neden oluyor. PNH ve AHUS denilen iki hastalık için kullanılıyor. FDA onayı 2007, bağışıklık sistemini etkiliyor. Vücut içinde iltihaba yol açan özel bir proteine bağlanıyor ve onu engelleyerek vücudumuzun kan hücrelerine saldırmasını ve onu parçalamasını engelliyor. Bu rekombinant insan monoklonal antikoru, dediğim gibi hedef yapı C5 proteini ve SGK kapsamında ödemesi yapılan bir ilaç. Yedinci ilaç Brineura, CLN2 hastalığı ya da Batten hastalığının bir özel formunun tedavisinde kullanılıyor. Biyoteknolojik ilaç, yıllık 700 bin dolar tedavisi, geliştiren satan Alexion, Türkiye'de ithal izni var. CLN2 nöronal steroid lipofuscinozis hastalığı 2-4 yaş arası çocuklarda nörolojik işlevlerde bozulmaya ve erken ölüme neden oluyor. Nadir ve genetik bozukluktur. Hücrede tripeptidil peptidaz sintaz enzimi eksikliğinden kaynaklanır. Yani genetik bir sorunla bu enzim üretilmiyor ya da az üretiliyor. CLN2 hastalığında beyin hücrelerinde biriken maddeler nedeniyle beyin ve göz hücreleri hasar görür. Dil gelişiminde gecikme, görme bozukluğu ve ölüme neden olur. FDA onayı 2017. Etken maddesi serliponase alfa enzimi. Bu tripeptidil peptidaz 1 enziminin aktif bileşiği. Burada bir yer değiştirme tedavisi uygulanıyor. CLN2 hastalarında serliponaz alfa enzimi veriliyor. Tripeptidil peptidaz sintaz enzimi eksik, onun yerine eksik olan enzim dışarıdan veriliyor. İthal izni var. Yani hasta veya ailesi karşılamak karşılığı tabii ödemeyi. Elaprase, Hunter hastalığı ya da mukopolisakkaridoz tip 2 hastalığının tedavisinde kullanılan bir ilaç. 35 kilogram bir çocuk için yıllık 657 bin dolar maliyeti.
İthal ruhsatı olan bir ilaç fakat SGK karşılamıyor. 2023 fiyatı Türkiye'de 2 miligram 1 mililitre içinde, yani bir doz 97.749 21 kuruş, TL 21 kuruş. Hunter sendromu ya da mukopolisakkaridaz tip 2, MS2 demek, glukoz aminoglikan adı verilen ve normalde vücudumuz tarafından parçalanan bir karbonhidratın parçalanmadığı ve vücudumuzdaki çeşitli organlarda yavaş yavaş birikmesi sonucu çeşitli dokularda doku yıkımına ve organ yetmezliğine yol açan nadir genetik bozukluktur. Bu glukoz aminoglikan parçalanması gereken fakat bu hastalığa sahip olanlarda parçalanmadığı için organlarda birikiyor. Dalak, karaciğer, akciğer, kalp ve bağ dokularında birikiyor. Bu hastalığın sebebi iduronat 2 sülfataz enziminin yetersizliğinden kaynaklanıyor. 2017 FDA onayı. Bu ilaç da bir yer değiştirme tedavisi. Yani o enzim vücutta yok, siz o enzimi dışarıdan alıyorsunuz. Saflaştırılmış insan iduronat 2 sülfataz lisozomal enzimi eksikse siz bunu dışarıdan alıyorsunuz. Rekombinant DNA teknolojisiyle üretiliyor ve 525 amino asit içeren bir protein ilaç, büyük bir yapı. 9. en pahalı ilaç Pompe hastalığının tedavisinde kullanılan, yani glikojen depolama tip 2 hastalığı. Burada da enzim yer değiştirme tedavisi kullanıyor. Çünkü bu hastalarda asit alfa glukozidaz enzimi eksikliği var. Sizin aldığınız ilaç asit alfa glukozidaz enziminin bir türevi. Yani eksik olan şeyin benzerini siz dışarıdan alıyorsunuz. Yıllık 520 bin dolar tedavi ücreti. İthal izni de yok, ruhsatı da yok. SGK'da kapsamıyor bu ilacı. Bu bebeklerde ve çocuklarda gözlenen Pompe hastalığı da hücrenin lizozomunda glikojen birikmesi sonucu iskelet, solunum ve düz kas işlevini bozan gelişme geriliğinde olan ölümcül nadir bir hastalık. 2006 yılında FDA tarafından onaylanmış, geliştiren ve satan Sanofi Genzyme. 10. en pahalı ilaç Spinraza. Bu da bir biyoteknolojik ilaç, yani gen tedavisi. SMA hastalığı tedavisi kullanılan 2016 yılında onaylanmış bir ilaç.
Bu SMA hastalığında SMN protein üretiminden sorumlu bir SMN1 genindeki mutasyon nedeniyle oluşan nadir bir hastalıktı. Bu kişilerin de SMN1 geni hatalı olduğu için SMN proteini üretilmiyor. Aslında vücudumuzun bir yedek geni daha var, SMN2 geni. Bu da SMN proteini üretiyor ama çok az miktarda üretiyor. O da vücudun ihtiyacından oldukça az olduğu için hani hastalığı tedavisine bir etkisi yok. Bu Spinraza ilacında hedef bu SMN2 mRNA'yı düzelterek daha fazla miktarda SMN2 geninin SMN proteinin üretmesi sağlanıyor. Çünkü SMN proteini eksik olduğu zaman motor nöron hücreleri küçülüyor ve en sonunda ölüyor. Ölümcül kas zayıflığına neden olan bir nadir hastalıktır. Etken maddesi nusinersen, bir antisens nükleotit, survival motor nöron 2'yi aktive edecek şekilde tasarlanmıştır. Bu bebeklerde ve yetişkinlerde kullanılıyor. Türkiye'de ruhsatı var fakat SGK tarafından ödemesi yapılmıyor, karşılanmıyor. Ruhsatlandırma onayı alan firma Gen İlaç yurt dışından ithal olarak getiriyor. Gördüğünüz üzere bu 10 pahalı ilacın aslında altında yatan sebep genetik hasar, genetik kusur, genetik hata, genetik kusurlu bireylerden, işte genetik kusurlu bebeklerde gözlenen hastalıklar. Maalesef bunlar nadir hastalık olduğu için dünyada hasta sayısı 200 binin altında olanlara nadir hastalık deniyor. Ve bu hastalıkların ilaçları aşırı derecede pahalı. Çünkü ilacın alan, kullanan hasta sayısı çok az olduğu için ilaç firmalarının burada kar yapma potansiyeli düşüyor. Bu nedenle nadir hastalıkların için ilaç gelişimi için harcanan paradan ziyade satıştaki hasta sayısı az olduğu için fiyatları bu kadar yüksek ve işte Amerika gibi büyük ülkelerde birçok hastalık için ilaç geliştiriliyor. Bir sürü ilaç firmaları var.
Ülkelerin kendi vatandaşlarını koruması adına nadir hastalıklar için de devlet desteği ile bu ilaç firmaları bu hastalıklar için de ilaç araştırması yapıyor. Fakat bizim ülkemizde henüz bir tane dahi bir milli ilacımız yok. O yüzden nadir hastalık konusu, nadir hastalıklar için ilaç geliştirme konusu çok böyle ülkede güncel olmasına rağmen bizim öncelikle benim görüşüme göre daha çok hastanın olduğu, daha çok ilacın kullanıldığı hastalıklar için en azından bir tane ilaç geliştirelim ki ondan sonra nadir hastalıklar için ilaç gelişim kısmı ile ilgilenelim diye düşünüyorum. Evet, sağlıklı kalın.